Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yeni kanal açmıştım. Neyse, bu Danman diye bir oyun var. Bunu oynayacağız sizinle. Hemen oyuna geçelim. İlk baştan başlıyoruz. Giriş bir. Sizleri çok seviyorum. Neyse, başladık. Siz de bu oyunu yükleyip oynayabilirsiniz. Aha. Daha başka oyunlarım da var. Allah izin verirse onları da çekeceğiz. Şimdi sıra sende. Tamam. Bunu da hallettik. Az kalsın düşüyordum. Neyse. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Aha, oldu. Şimdi gel lan. Yok. Al. Neyse. Bin bir param var arkadaşlar. Bunları kırınca böyle paralar geliyor. İşte biz iyiyiz, böyle kötüleri öldürüyoruz. Oldu. Hadi ol. Evet arkadaşlar, oldu. Bunu kıralım. Bunlarda da böyle yemek falan çıkıyor. Daha daha güzel böyle silahlar çıkıyor. Burada da göstereyim böyle. Şimdi gelecek. Dükkan da var. Aa, hasar yedim. İşte elma yedik mi? Canımız doluyor arkadaşlar. Al bunu. Neyse, bunu da kıralım, paramızı alalım. İlk bölümü tamamladık. İkinci bölüme geçiyoruz. Ve arkadaşlar ikinci bölüme geçtik. Bir, iki, oyna. Hemen oynuyoruz. Para böyle toplayarak e, geliştireceğim şeyimi. Neyse, başla. Galiba bundan bunu öldürmeye çalışacağım. Ve öldü. Bekle, bu buradaki paraları da alalım. Para toplayalım yani. Hemen geçelim. Aha. beş T L galiba.
Gel gel gel. Aa, tak. Geberdi. Silah. Oo, silah var bunda. Oh, hasar verdi ama onu öldürdüm. Neyse. Neyse. Evet. Aha silah. Gördüğünüz üzere silahlar vuruyor. Tak tak. Öldü arkadaşlar. Neyse bunu öldürelim. Bunları da kıralım. Bunlardan ya elma çıkar ya da böyle aletler işte. Keşke silah düşse ya. Gel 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 gel. Gel. Tak. Buradan hayır düştüm. Neyse aldım bu parayı da. Devam. Ya bunlar böyle niye böyle oluyor hiçbir fikrim yok. Neyse bekleyelim. Evet oldu. Şimdi <clears throat> burası dükkan mesela. Buradan yemek alabiliyorsun ya da silah ama ben bir şey almayacağım şu anlık. Aha. Bu tek vuruyor arkadaşlar. Tut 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 tut. Hepsini öldürdüm. Neyse bu paraları da alalım. Ah. Neyse onu almayalım zaten. Bir şey olmaz. Ve ikinciyi de bitirdik. Üçüncüye geçiyoruz. Atlayalım hemen burayı. Ve arkadaşlar üçüncü yere geçtik. Hemen oynayalım. Maalesef böyle durduruyorum bazı yerlerde. Sizi böyle boş yerlerde şey yapmak istemiyorum. Neyse. Oo kalkanlı. Ama ben ne yaparım? Arkadan geçelim. Aha. Ya yine mi olacak? Üf. Neyse bekleyelim. Aha. Oo. Ben de suyu yaparım böyle. Neyse. O bıçak geldi arkadaşlar. Tam daha bıçak. Bunu da kıralım. <coughs> <clears throat> Neyse. Açıl ya. Aha. Arkadaşlar bayağı güçlü ama ben bunu öldürecek kadar daha güçlüyüm. Ah. Şimdi al lan bunu topları. Gel atla atla. Şimdi al lan bunu. Al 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 al. Ve arkadaşlar öldürdük. Üçüncü girişte bitti. Ve hemen bunu da atlayalım burayı. Neyse size burayı böyle şeyler giriş üç bitti, tamamlandı. Neyse. Son bir yer var, oraya yapacağım. Burası. Burayı da oynayacağım. <clears throat> Neyse giriliyor. Burayı size gösterdim. Atlayalım hemen burayı. Ve geldik. Hayır. Oraya bayağı hasar aldım ya. Hemen bunu öldürelim. Bayağı uzun. Ben bunu oynadım. Bayağı uzun burası. Bir sürü dakika geçiyor. Oraya atlayamıyorum arkadaşlar. Bayağı denedim, atlayamadım. Neyse ya. Tamam arkadaşlar, bir daha video açtım. Oraya geldiklerinde videoyu durduracağım. Çünkü bayağı zamanımı alıyor. Bunları kırmayalım ya, boş ver. Dükkan var zaten burada. Burayı da bitirmek istiyorum yani. Öl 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 öl. Hop hop hop. Ah, hasar yedim arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Baya güçlüler ya. Silahlı. Oo, arkadaşlar bayağı kişi geldi. Ama ben size ne yaparım? Hepsini böyle öldürdük. Aha. Bunları da alalım. Hoppala.
Atlayalım. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Bir daha açtım. Oralarda durduracağım çünkü bayağı bir zamanım alıyor. Hadi gel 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 gel, sen de gel. Hoppala gel. Hoppala. Evet. Burada bir gizli bölme var. Ah, saralım yine. Böyle gizli bir bölme var. Aha. Ekleyelim bu. Hemen al. Ah. Gel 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 gel. Allah'ım. Şimdi daha çok spamlandı. Ah, hasar aldım yine. Bu sefer üçlü geldi ama bir tane daha doğdu. Ölmedik ve kanımızı doyurduk. Sen ne yapıyorsun? Çıkalım yukarı. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.